Ramazan ayında fırsatçılara göz açtırmayacağız, fiyatları denetleyeceğiz falan. Şimdi bayram yaklaşıyor, aynı açıklamaları tabii yine duyacağız. Hadi verilere sıkmadan şöyle hem de Türkiye İstatistik Kurumu verilerinden hareketle durum gerçekten böyle mi bir bakalım. iki bin beşten iki bin on sekize kadar Ramazan ayı enflasyonu o ayın enflasyonunun üzerine çıkmıyor. iki bin on sekizde tablo tam tersine dönüyor. Ramazan enflasyonu o ayın enflasyonunun ortalama iki katına çıkıyor. Hatta iki bin yirmi ikide üç katına çıkıyor. İlgili yılın aylık ortalama enflasyon oranlarına göre ise iki bin beşten iki bin on sekize kadar Ramazan ayındaki enflasyon yıllık enflasyonun bir buçuk iki katı kadar, iki bin on sekizden iki bin yirmi ikiye kadar eşitleniyor. iki bin yirmi ikide Ramazan enflasyonu yıllık enflasyonun iki katına çıkıyor. iki bin yirmi üç ve yirmi dört yılındaysa ortalamalar kadar oluyor. Yani Ramazan'da da artan gıda harcamalarına bakıldığında bir önceki aya ve bir önceki yılın aynı ayına göre gıda enflasyonunun artışı iki bin yirmi bire dek yüksek oynaklık göstermiyor ama iki bin yirmi bir sonrası aylık ve yıllık gıda enflasyonunda da Ramazan'ın olduğu aylarda yükseliş çok sert oluyor. Hatta iki bin yirmi ikide dört katına çıkıyor. yirmi üç ve yirmi dörtte de iki katı. Özet, ne kadar komite toplantısı, ne kadar açıklama yapılırsa Ramazan ayında gıda enflasyonu o kadar artıyor. Hani bayram yaklaşıyor ya, bilin istedik.